Gerçekten görmeye değer. Yani şimdiye kadar gelmediğime bin pişmanım. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Gittiğimiz yerlerde her yerde sağ olsunlar çok güzel karşıladılar. Yeni arkadaşlarla tanıştık. Mutluluktan uçuyorum. Teşekkür ederim.
Öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın ve yeni başlayan dalıcılarımızın duygu ve düşünceleri bunlar. Gördüğünüz gibi bir yandan yemek yiyoruz. Ziyadesiyle bol miktarda acıkmış vaziyetteyiz. Dışarıda da balıklarımız şu an hazırlanıyor. Birazdan, yani biz yiyoruz, birazdan diyorum. Hakan da bir yandan benim gözüme bakıyor. Hocam ne zaman bitireceksin? Ben de sofraya oturup bir an önce yemeğimi yiyeyim diye. Ben o yüzden sözü uzatmıyorum ama dalış yapmak gerçekten farklı bir ruh hali, farklı bir duygu ve farklı bir bakış açısını insanın içerisinde oluşturuyor. Bu da işte arkadaşlarımızın sözlerinde, dillerinde ortaya çıkıyor deyip herkese dalış yapmasını tavsiye ediyorum şiddetle. Dalış yapabilen herkes dalsın, en azından bir kere suyun altını görsün deyip yemeğime dönüyorum. Size de güzel seyirler diliyorum.
You might have seen one down in Minnesota, or maybe down by the sea in Sarasota. But they were made back in Worcester, Mass, of aluminum, bakelite, and glass. Mm-hmm. Like a locomotive, they were streamlined.
Evet, dalışlarımız bitti. Sırada geldi toplanma zamanına. Toplanmak da zira gene kendi içerisinde önemli bir nokta. Çünkü unutmamamız gerekiyor nelerimizi, malzemelerimizi. Dün akşam yıkadık, bıraktık. Süzülebildiğince süzülmüş ama maalesef Veysel Hoca birazcık özen göstermediği için kurumamış. Biz dedik ki kendisine şunları saç kurutma makinesiyle biraz kurut dedik. Şakası bir tarafa, asla malzemelerinizi öyle saç kurutma makinesiyle yüksek ısı altında kurutmayın. Doğrudan doğruya bütün malzemeleriniz özelliğini yitirir. Biz şimdilik malzemelerimizi alıp toparlanıp bir an önce İstanbul yolları taştan diyerekten yola çıkma hazırlığına başlamamız gerekiyor. Bir yandan arka tarafta Nedret gördüğünüz gibi malzemelerini toparlıyor. Kurumuş mu Nedret senin malzemelerin?
Yok, ıslak ya. Islak ıslak ha.
Hadi ya. Hiçbiri mi kurumamış?
Hepsi ıslak abi. Kuru bıraktıklarım kuruydu zaten.
Kader işte ya.
<laughs>
Evet. Şimdi toparlayalım.
Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban TV'de Cem Karabay'la Scuba Öğreniyorum programındaydık. Bu hafta yine İzmir Karaburun'u gezdik, dolaştık. İnanıyorum bizim aldığımız keyfi siz de almışsınızdır ve mutlaka Karaburun'a gelmemiz gerektiği konusunda hemfikir olmuşuzdur. Biz yakında bir daha geleceğiz buraya çünkü görülecek daha o kadar çok yer var. Suyun altında ve suyun üstünde tanıtacağımız, göreceğimiz, gezeceğimiz o kadar çok yer var ki bu haftaya sığdıramadık. Bu geceye de sığmadı. Demek ki yeniden ilerleyen programlarda bir kez daha Karaburun'da olacağız. Bu haftalık bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.